Bana göre kamera önü oyunculukla sahnedeki oyunculuk, yani tiyatro oyunculuğu arasındaki en temel fark budur. Sahnede devamlılık takibi gerektirmediği için daha özgürsün.
Yap geç.
Yap geç. Ama burada aynı şeyi senden dört beş kez isteyecekler. Çünkü kurguda bunun oturması lazım. Aynı şeyleri isteyeceklerini bildiğin için ister istemez daha sınırlı hareket ediyorsun.
Yani jest mimik kullanacaksan diyorsun ki lan kullanmayayım. Bir daha uğraşmayalım, eli ters çekmeyelim falan filan.
Az kullan. Tabii. A, tabii az kullanıyorsun. Az kullandığın için de bu seni sınırlıyor, oyunculuğunu sınırlıyor. Belki daha fazla gösterebileceğin yeteneğin var ama işte kamera önü oyunculuk buna biraz engel. Alan da belli. Kadrajdan çıkmaman lazım. O kadraj içerisinde tekrar tekrar aynı şeyi yapman gerekliliğinin bilincinde oynadığın için artık o oturuyor. Tabii orada yani bana devamlılığı hatırlattıklarında tamam dedim, mevzuyu anladım ama bu sefer ne yaptığımı hatırlamıyorum. İşte hatırladığım kadarıyla işte bir toplusunda bir daha yaptık ama bu sefer daha bilinçli oynadım. Sonra işte bu açıdan, bu açıdan, bu açıdan aynı şeyi birkaç kez çektik. Sonra Recep İvedik üçteki o sahne çıktı. O sahne de serinin en fazla izlenen, en fazla beğenilen sahnelerinden biri oldu.